Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizleri biraz şaşırtacağım. İki elimi de kullanabiliyorum. <laughs> Genellikle bir telefonu tutardım, yani kamerayı tutardım. Fakat sabitlemek için bir şey buldum ve bence işe de yarıyor şu an. Ee, sizlere dokuzuncu sınıfta bir günümün nasıl geçtiğini, e, derslerin nasıl geçtiğini, konuların nasıl olduğunu ve benim nasıl çalıştığımı tek tek anlatacağım arkadaşlar. Ee, öncelikle e, bunları arka plana hemen koyalım. Edebiyat şeyim ve edebiyat defterinin arkasına koyayım. Düşmesinler <laughs> kafamıza şimdi de. Evet, aynı zamanda da bir kamerayı ayarlayalım arkadaşlar. Şimdi bunlar benim gün içinde en çok şey olduğum şeyler. Kitabı sadece örnek verdim, biraz böyle geniş. Edebiyat kitabı da gözüksün, tamam. Bu da ortaya alalım. Bence gayet iyi. Evet, hemen başlıyorum şimdi. Ee, arkadaşlar ben bildiğiniz üzere dokuzuncu sınıfa geçtim ve gerçekten e, değişik bir şeymiş. Ben L G S'de bu ka- demiştim bunu. L G S'de bu kadar çalışmıyordum bazen diye. Ee, ilk önce arkadaşlar ben gündelik derslerime göre çalışıyorum. Yani bir gün içinde ne kadar dersim varsa o kadar çalışıyorum. Ee, diğer derslere pek vaktim kalmıyor. Mesela üç dört gibi çalışsam yedi sekiz gibi dersim bitiyor. Yani bir üç dört saat ders çalışmış oluyorum. Sonra da kafam allak bullak oluyor zaten. sekizden sonra dinleniyorum. Saat oluyor on. Biraz daha böyle kitap okuyorum. Yatakta dönüyorum. Ben hemen uyuyamıyorum hiç. Böyle saat oluyor on bir on iki. Zaten uyumam gerekiyor yarın sabah erken kalkmam için. Sabahları ben sekiz yirmi, sekiz yirmi beş, sekiz kırka alarm kuruyorum. Fakat hep sekiz kırkta kalkıyorum. sekiz yirmi ve sekiz yirmi beşin alarmını duymuyorum bile. Bunun buradayım. Bu arada bunun nedenini bilmiyorum arkadaşlar. Benim adım Ekrem bu arada. Bunu hep tekrarlıyorum fakat hep soruyorsunuz. Ya, önemli değil ama yine de diyeyim dedim işte. Ee, günüm böyle geçiyor yani. Haftada sekiz saat, sekiz dersimiz var. Genellikle iki iki oluyor. Böyle ara dersler, bir ders oluyor bazen. İşte neyse. Mesela arkadaşlar ben bu defterin içerisinde arkadaşlar böyle stickerlar var. Ben stickerları çok severim. Küçükken sticker koleksiyonum vardı. Umarım onu çöpe atmamışımdır. Attım büyük ihtimalle. Bir kapanmasana. Canım kapakçığım. Evet. Burada böyle stickerlarım var işte. Ders çalışmayla ilgili. Çoğunu kullanmadım. Bunları kullanmışım bayağı işte falan. Bunu bana ablam almıştı. Bazıları gerçekten işe yarıyor. Teşekkür ederim ona buradan. Evet. Burada da ben her yere adım yazma özelliğim diye. Bazı stickerlar kullanmak hoşuma gitmiyor. Mesela e, kişiden kişiye değişir ama ben pembe rengi hiç sevmem. Pembe renk hoşuma gitmiyor. Onun için <laughs> pembe renkler hep kalıyor. Maviyi çok severim. Mavi rengi kullanırım genellikle. Neyse. E, bu defterde ben derslerle ilgili notlarımı yazıyorum. Öğretmenlerin dediği kısımlar. Mesela tarih, etnoloji, kültür bilimi, epigrafi, kitabeleri inceler mesela. Epigrafi önemli demişti öğretmen. Ben sorarım demiştim. Sigilografi, mühür bilimi.
Bunları ara sıra bakıp aklıma canlandırmaya çalışıyorum. Burada da önermelerde ben ilk başta çok takılmıştım ama kümelerin daha zor olduğuna kanaat getirdim. Ee, önermelerle ilgili bilgiler var mesela. Böyle derslerle ilgili. Yani not defterim ama şimdi burada ne var? Benim saçım, her yere dökülen saçım. Özür dilerim arkadaşlar. Ben son zamanlar bu mevsim geçişinden mi nedir? Çok saçım dökülüyor. Özür dilerim. Onun haricinde bunlar da silgi ya da kurşun kalemi artı falandır işte. Ara sıra böyle oluyor, ucu kırılıyor, neyse. Edebiyat kitabımıza gelelim. Aa, bunu <laughs> tanıtmayı unuttum. Buraya ihtiyaç listesi bölümünü arkadaşlar ben yazmadım ama mesela bugün edebiyattan ödev var. Edebiyattan hikaye yazılacak. O, olay hikayesi olacak. Birinci kişi anlatım diye. Buraya da bir gün içinde neler yapmam gerektiğini yazıyorum. Ee, gerçekten ihtiyacıma yarıyor bu da. Ee, sonra mesela edebiyat gibi kitaplarda, yani edebiyat gibi derslerde arkadaşlar böyle çiziyorum ve bunları defterime yazıyorum. Yazım pek güzel gelmeyebilir ama ben okuyorum. Bana yeter yani yazımı okumam. Ee, metin, sanat metinleri böyle falan filan yazıyorum mesela. Acaba şey, hep şey diyorlardı arkadaşlar. E, lisede yazmayacaksınız, öğretmen yazacak, siz istediğiniz gibi not alacaksınız falan filan. Acaba bundan mı diye düşünüyorum. Yoksa uzaktan eğitimden mi hiç deftere yazdırmıyorlar? Bundan emin değilim ama hiç yazdırmıyorlar yani. Ben hepsini kendim yazıyorum. Hepsini de yazıyorum. Belki ihtiyacım olur diye, hem de tekrar oluyor benim için arkadaşlar. Böyle geçiyor yani. Bunu yeni yeni yapacağım. Yani az da olsa yapıyordum ama e, derslerden vaktim kalmıyordu. Artık ek olarak başka bir derste çalışacağım o günkü dersler hariç. Ee, kümeler, bunu geç geç geç. Bu arada artık sabitleyemedim, özür dilerim. İlk başlangıçta sabitleyebildim sadece. Mesela böyle ilk başlarda önermelerde ben çok takılıyordum. Ee, bu fasikül güzel bir fasikül. Böyle bir daha göstereyim. Ders işleyişi modülleri diye Aydın Yayınları'nın güzel bir yayın. Öğretmen önerdi zaten. Ee, çok da güzel hazırlanmış bir yayın. Normal Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabına es, esne ya destek olarak, ek olarak çok güzel bir kaynak. Ee, bundan pek soru çözmüyorum. Öğretmen ödev verirse veriyor. Ben kendi kaynaklarımdan falan çözüyorum. Fakat bundan daha çok konu tekrar yapacağım. Ee, ondan sonra deftere yazacağım önemli bölümleri, önemli bölümleri. Ee, kendim de deftere bir şeyler falan yazacağım arkadaşlar. Not alacağım ufak ufak. Bu defterime de alabilirim. Neredeydi benim defterim? Buna da alabilirim ufak ufak notlar. Ee, işte böyle geçiyor yani. Ondan sonra bugün arkadaşlar mesela bu da tarih defterim.
Ee, evet. Mesela burada da yazdım. Bunda çok bir şey yazmadım. Aslında yazdım bence ama neyse. Sonra arkadaşlar tarih öğretmeni mesela ödev vermedi mi? Ben buradan konu tekrar yapıyorum. Ee, genellikle zamanım kalmıyor ama yine de soru çözmeye çalışıyorum. Ee, ondan sonra soru bankasından. Ve arkadaşlar bu konu tekrarında dediğim gibi not alıyorum. Sonra yine YouTube'dan bazı kanallardan e, video izliyorum. Hocalara Geldik kanalı var. Gerçekten hoşuma gitti. Onlar da buradan izlediklerini pek düşünmüyorum ama e, sevgiler. Gerçekten çok güzel videolar çekiyorlar ve e, anlaşılır bir biçimde anlatıyorlar. E, tarih izlememiştim galiba ama matematik ve edebiyatta gerçekten çok güzel anlatıyorlardı. Ben de o kanaldan izlemeye karar verdim artık videoları. Ek olarak benim işlediğim şeylerin üzerine e, bir şeyler izlemem artık iyi gidiyor. Fakat mesela bazı kişiler direkt hiçbir şey bilmeden yani öylesine videolar izliyorlar. Bu da benim pek hoşuma gitmiyordu. Ee, ben hiç sevmezdim izlemeyi fakat bu kanal gerçekten güzel videolar çekiyormuş. Ve üstüne öğrendiğim şeyleri pekiştirmek maksatıyla ben de artık izliyorum. Pek izlemezdim çünkü. Gerçekten o kanalı size önerebilirim arkadaşlar. Hocalara Geldik kanalına. Ee, güzel videoları var yani. Neyse biraz anlatamadım. Evet arkadaşlar, benim bir günüm böyle geçiyor. Ee, <laughs> ben direkt ders bitirir bitmez bu videoyu çekiyorum. Şimdi ders yap- çalışacağım. Ben genellikle ne yaptığımı aktardım size. Belki bugün olağanüstü bir şey olur. Daha az, daha çok fazla çalışırım. Fakat büyük ihtimalle normal çalışacağım. Ee, video bu kadardı. Lütfen e, like atmayı ve abone olmayı unutmayın videolarımızdan haberdar olmak için. Sizin de bir gününüz nasıl geçiyor bana söyleyebilirsiniz e, arkadaşlar yorumlardan. Hatam olduysa özür dilerim. Cidden çok aceleyle çekiyorum bu videoyu. E, o yüzden üzgünüm ama benim için hoş bir video oldu sizlere video çekmek. E, daha sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.